Ben bu gece yandım. Bu gece o gece. Arkadaşlar İblis 3 oynuyoruz, evet. Bak Instagram'a story attım. Oradan da takip edin. Takip edin, her dediğimde daha da takipçim düşüyor. 420-430'larda takipçim vardı. 380'lere düşmüş ya. Ne yaptım ben size? Instagram'dan da takip edin. Neyse çok uzatmayacağım, ben yeni oyun diyorum. Allah'ım. Ne olur çok korkmayayım ya. Bu oyunu deneyimleyen bazı insanlar bir süre sonra yalnız kalmak istemediklerini söyledi. Çünkü seslerin sadece kulaklarında kalmadığını. Ya kral ne anlatıyorsun, git ya. Biz korkar mıyız? <laughs> Ya Rabbim ya. İblis gerçeklerden imham nasıl yani, gerçeklerden derken? Yok hocam, değildir gerçek ya.
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Tamam kardeşim. Ben size okuyacağım.
Dönemin haberlerinde yer almış.
Seslendirmeye gerek yok. Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde köyde yaşayan çok ilginç bir olay dönmüş falan filan işte.
Her ne kadar çok yayınlansa da
Ne oluyor lan hocam? Düğün günü geldiğinde ilerleyen saatlerde ölmüş olan annenin düğün alanında görüldüğü iddia edilir.
saatlerde ölmüş olan düğün alanında görüldüğü iddia edilir. O andan itibaren büyük bir panik başlar.
O andan itibaren bir panik başlar. Köylüler yaklaşan felaketi hissedince aynı gün köyü terk eder.
Köylüler yaklaşan felaketi hissedince aynı gün köyü terk.
Yapmayın ya, korkutmayın beni gece gece ya.
Fakat en son ziyarete giden
Yatamıyorum sonra. Cami var. Cami demek ne demek? Güven demek, huzur demek, bir sıkıntı yok demek. Bütün lanetin başladığı düğünün davetiyesi bu olsa gerek. Acılar belki biz büyüyü bozmaya geldik. Bak daha başlangıçta bunlardan korkarsam ben ama hiç hoş olmaz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla iyi dedin onu kral. Eyvallah. Köy incelememize devam edelim arkadaşlar. Bir gün eğer ki gelecek arkadaş bulursam böyle bir köy incelemesi çekeceğim bak. Gelecek birileri bulursa buradan kıymetli arkadaşlarıma sesleniyorum. Benimle gelin. Sizle bir No Prospect gibi köy incelemesi çekelim. Bu köy tarihi Türk Rum köyüdür. Bak sesler gelmeye başladı. Yavaştan başlıyor gibiyiz. Ya ben bugün evde yalnızım. Ne olur ya. Ne olur yapmayın ya. Ben ne yapacağım ya? Ananı. Gördüğüm bazı hayvanlar cinlerin oyunu oldu. Ya oğlum normal köpek gördün. Şov yapma. Anne ya. Ben niye girdim böyle bir oyuna ya? Oğlum bak. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Dayı bu ne? Oyun korkunç olmuş. Tamam, benim için yeterli. Ya benim arkadaşlarım niye gelmedi hiçbiri ya? Bir tanesi evde değil. Burak askerde. Selam olsun. Selamun aleyküm. Bak burası bir güven ve huzur verdi. Cinlerin yaktığı çoban ateşi olsa gerek. Issız ve terk edilmiş yerlerde yakarlar. Burada bir cin düğünü gerçekleşmiş. Bak bu sandalyelerden hemen bunu analiz ettim. Ulan bu tabureler var ya ne rahatsız ediyordu ya. Anneyle böyle aileyle gidilen düğünlerde bildiniz mi çocukken? Şunlarda yatardım full. Bir de düğünde yemek veriliyorsa oh tadından yenmezdi bak. Haksızsam haksızsın deyin. Mezarlık. Evet mükemmel. Oo, kiliseymiş burası. Tamam. Aa! Hiçbir şey yok. Niye ben de korktum? Ben delirdim. Tamam ben delirdim. Ben delirdim. Çok güzel. Küçük yaşlı kardeşlerim izlemeyin bak. Bu videoları izlemeyin. Ben büyüğüm. Ben korkmam. Ama siz korkarsınız. Rüyanıza falan girer. Onun için izlemeyin. Aa!
Suna'nın annesi tam 6 ay önce bu dünyadan ayrıldı. Suna düğün gününü annesiz geçirdiği için her gün gözyaşı döküyor. Mezarını sık sık ziyaret ediyordu. Bir gün annesinin mezarına eğildi. Anne düğünüme gel, ne olur beni yalnız bırakma demiş. Ya öyle deme işte abicim ya. Ve işte tam o gün köydeki felaket başladı. Suna'nın annesi cin mi olmuş yani? Bunu anladım ben. Mezarlık anahtarı en son cami hocasındaydı. O zaman camide mi anahtar? Şu dayı bir anda böyle bir atlasa mesela. Korkarız, korkarız, korkarız. Anahtarı nereye koymuştur imam? Aha, anahtar burada. Hayır. Altıma sıçtım. Çıkışta bizi ham yapacak o. Bu burada değildi. Bu burada değildi. Bu burada değildi. Of, bilmiyorum oyunu. Hiç bilmiyorum ve çok korkuyorum ya. Keşke izleyip RP yapsaydım ya. Haydi bismillah. Burada çok büyük olaylar olacak hocam. Beyazlara bürünmüş bir gölge herkesin gözlerinin önünde geldi ve laneti bıraktı. 83 numaralı evmiş, tamam mı? Oraya gideceğiz. Büyüleri çöz, ritüelleri boşa çıkar. Tamam. İmam Cemal, İmam Bey. Bu görev bende. 83 galiba burasıydı. Allah'ım ben biliyorum, galiba izlemişim. 8 saat sonra. 8 saat ne yapmış olabilirsin içeride? Bana onu anlatsana hoca. Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misin? Hocam bunlar sıkıntı şeyler değil mi ya? Günaha girmeyelim. Ne olabilir ki en kötü? Kağıt kalem al, hiç uğraşamam. İsmini tersten yaz. Beyti, it, yep. Tamam. Tamam, soracağın soruyu şey yapacağım. Çok hızlı şekilde 10 ila 20 arasında, tam 13. Tamam. Başlayalım. Ne olacak ki mesela böyle şimdi? İt yep 13, bak unutmayın. İt yep 13. Namaz kılıyor.
Esselamu aleyküm ve
Allah kabul etsin hocam. Köpekler ağlıyor hocam dışarıda, ben sana söyleyeyim, bir şeyler oluyor. Oo, ev atmosferi beni korkutuyor. Kitapları yere koymalıyız. Tamam, koyalım. Şöyle koy. Ya mesela bunu bana niye yaptırıyor oyun? Aa, kitapları buraya koyacakmışız. Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne lan, kamera mı? No prospect mi geldi lan acaba? Ev kurallarına uymak gerek. Terlik giymeden olmaz. Merhaba arkadaşlar, bugün cinli evde bir gün geçireceğiz. Her şey gerçek. Hazırsanız başlayalım. Oyun birazcık gerdi ama şöyle düşünün. Bak rahat takılın. Ne olabilir ki? Mesela bak ne olabilir? Ne olabilir? Büyülü kapı. Bunları bulacağız ha. Galiba anladım. Oğlum buralar çok korkunç ama ya. Buralarda çok şey olacak gibi. Çok büyük şeyler olacak gibi ya. Allah'ım 20 izlenecek video için ne yapıyorum ben ya? Abi bu bebeğe ne iş var burada? Bu bebeğe çok kötü şeyler olabilir. Bak beni korkutursan sen de bozuşuruz, tamam? Başta uyarımı yapayım ben. Işıklar açık kalsın ya. Ben mi ödüyorum faturayı? Bunu da aç. He, bak bu kapıyı halletmemiz gerekiyor. Tamam. Aa, terlikleri giy demişti lan oğlum ya. Ben ne kadar salak bir insanım. Mükemmel. Bu animasyonlar gerçekten şahane olmuş. Tamam. Şimdi olaylar başlar. Bu cihazlar evdeki paranormal varlıkların tespiti için belirli noktalara yerleştirilmiştir. Herhangi bir paranormal hareket algılandığında cihaz ışıklarının...
No Prospect'in gelişmiş haliyiz o zaman. Şey, ileri teknoloji. Güzel güzel, iyi çekin kardeşim, iyi çekin. <laughs> YouTube'a atarız. <laughs> Evet, ufak bir şakaydı bu arkadaşlar. Anahtar lazım bize. Bok yedik ya. Bu oda çok sıkıntı durdu ya. Abi. O yatak yanı priz bak. Bildiniz mi? Yatacağız mı burada? Oğlum biz niye bu evde kalıyoruz? Neyse, bu görevimiz galiba ama bu yapmamız gerekiyor. Bu işi bana hayatta yaptıramazlar mesela. Ne kadar verirse versinler. Gerçi 1 milyon dolar verecekler. Bu evde bir hafta yaşar mıydınız? Yaşardık galiba ya, değil mi? Altıma sıça sıça böyle böyle bokumu yapa yapa burada kalırdım valla. Bir daha mı yatacağız? Bir daha yatalım. Salı olsun. Çarşamba, perşembeye kadar hiçbir şey olmaz. Perşembe belki bir olay kopar. Onun için şu an rahat takılabiliriz bak. Cuma ve perşembeye kadar rahat takılacağım. Eyvah. Eyvah. Kapı kilitli. Başlıyoruz. Abicim korkutacaksın mı? Eyvallah. Duydunuz mu? Ben duydum çünkü. Aha, burası açıldı. Oo, tuvalette bir şey yok. Yine mi yatacağız acaba? Bak kapı açılmış. Yatıyorum. Yattım. Çarşamba günündeyiz. Tamam. Başlıyoruz. Başlıyoruz. O ne oğlum, aslan mı var evde? Of, korku oyunu abi, ne bekliyor? Hiçbir şey görmedim. O kadar mutluyum ki şu an hiçbir şey görmedim. Hiçbir şeyden korkmuyorum şu anda. Ben durdurmadım oyunu. Hocam hangi hayvan vuruyor o kapıya? Ha? Kardeşim gel buraya gel. Gel gel. Kim vuruyor o kapıya? Bak korkumu yendim şu anda ben. Sıkıntı yok abi. Bunlar olacak. Korku oyunundasın. Ne bekliyordun? Yatalım hemen. Perşembe işte şimdi sıkıntı başlar. Her şey normal duruyor. Evet. Başlıyoruz. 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 Tam bir şey yok, yatıyoruz. Cuma günü işte şimdi her şey, şu an her şey olabilir. Ağlayacağım ya. Evet. Evet. Neler oluyor? Aziz Allah. Bebek. Aa! Aa! Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Cuma namazı okunuyor galiba. Allah'ım sen büyüksün, sen büyüksün, sen büyüksün. Oo, duvarlar da sanki değişmiş. Oo, yat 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 yat. Felaket şeyler oluyor. Hocam, hocam, hocam.
Hocam. Neler oluyor? Bana yol gösterdiler. Buraya gitmemi istiyor şu anda oyun benim. Öyle bir şey istemiyormuş götten. Yine uydurmaca. Dayı siz de niye bir şey çekmiyorsunuz? Dünyanın olayı oluyor. Çek abicim şunları, YouTube'a atacağız. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yatalım hemen. Tamam. Pazar günü tatil hocam. Hiçbir şey olmaz. Cinlere de tatil. Pazar pazar kim gelecek abi? Bir şeyler oluyor. Oo. Tam o oda. Tam o oda. Galiba altıma sıçtım şu anda, evet. Şu anda sıçıyorum. Cinli evdeki olan oyuncağa bak Allah aşkına. Şimdi benim bütün korkum geçti. Oo. Ne oluyor? Merhaba kardeşim. Merhabalar. Adınız Aziz mi? Aç kapıyı. Şşş. Ekran atlayacak yani. Bundan korkmaya gerek yok şu anda. Hocam pazar pazar bunlar olmaz ki ya. Tatil günümüzde. Oğlum ben yapmıyorum. Kim durduruyor bu oyunu? Ne oluyor? Lan! Şu an bu şaka mı? Oğlum bak. Salak salak şeyler yapma oyun. <laughs> Harbiden altıma sıçmaya başladım. Arkana bak. Ya ne var ne? Ne? Abi şunu bir tane tekme şuna koyacaksın, duvara yapışacak. Çok mu zor hocam? Hoca değil misin sen? Vur tekmeyi, iman gücü de var sende. Ne var ya? Yeter ya. Korkut lan beni. Korkut lan. Korkut lan beni. Korkut lan beni. Korkut. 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 Bebek yok. Korkutun lan. Of. Oğlum kim var bu evde? Aslan mı yaşıyor bu evde? Dayı git Allah'ını seversen. Bundan mı korkacağım ya? Korkutmadı bak. Şey sandı herhalde bizi. İlk defa falan korku oyunu oynuyor sandılar. Allah'ım. Anam alarmdan korktum işte. Pazartesi. Evet. Şahane olaylar yaşanıyor. Birazcık korkumu yendim ama farkındasın. Aa! Anne. Ne oldu? Nazar boncuğuna ihtiyacın olacak. Nazar boncuğunun dolapta ne işi var? Bir de yumurta alsaydık. Karnım acıktı. Şurada bir kırıp yiyelim kardeşim. Oğlum şurada ne yatılır he? Şşş. Sesime gel Recep. Sesime gel. Teyzemin resmini kırmışlar. Kalemini kırdılar teyzenin. Yat hocam. Salı. Ne yapıyor ya bu? Mr. Beast gibi video mu çekiyor? 100 gün cinli evde kaldım falan. Ne yani bizim olayımız ne şu anda?
Oğlum bu evde aslan mı yaşıyor? He? Cin kükrer mi ya kardeşim? Oyunu kim yaptı ya? Allah aşkına aslan koymuşlar ya oyuna. Harbiden sinirlenmeye başladım ama bak. Çarşamba günü. Oo. Hadi bakalım. Korkutacaksın sen beni, ben biliyorum. Yap yap şovunu yap. Yap. Vallahi tekme atarım sana. Ben gerçekte olsan sana tekmeyi bir koyarım. Bak böyle uçarsın oraya. Ay neler oluyor? Düşünüyorum, öyleyse varım. Geçebilir miyim müsaadenle? Eyvallah. Bu var mıydı? Bu bence yoktu. Sen mi çizdin? Çok güzel. Yeteneklerini bak bu yönde ilerlet. Cin min olayım deme sakın, tamam? Perşembe. Bir vukuat yok. Cuma. Cumartesi. Pazar. Allah Allah. Biz bir şey yanlış yapıyoruz ha. Pazartesi. Bir yanlışlık var da çözemedim. Aa, nazar boncuğu buradaymış lan. Bir saattir nasıl bulamadık biz onu ya? Perşembe. Yine mi nazar boncuğu arayacağız? Her yere bakmak lazım abi, her yere. Oo. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Hocam, evde biri yürüyor ve bebek ağlıyor. Şu an felaket korkunç. Bak bu odada çok büyük olaylar dön. Köpekler alır. Köpekler alır, kokuyu alır. Köpekler kokuyu alır. Bismillah. Bismillah. Bunlar ne ya? Anahtar. Anahtar da şuraya bir yereydi. At direkt şuraya gitsin. Heh, bir de bu var. At bunu da. Galiba oldu. Oo. Felaket olaylar olacak, ben size söyleyeyim. Yatsam mı gidip ne yapsam? Evim nerede? Evimin yarısı yok. Bak evim diyorum, hemen sahiplendim. Dayı evi... Evet, oyunda köpek var. Tamam, sakinim, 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 sakinim. Bitti. Büyüyü bozmadık mı? Gitmemiz gerekmiyor mu? Evet. Oo, senden korkacağımı düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Ne oluyor? Ne oluyor mesela burada şu anda? Çektim. YouTube'a atacağım sizi kardeşim. Oho, kaslı bir abi var orada. Başkan selamun aleyküm. Mezarda eksik 6 kemik var. Onun yerine tam buluruz 6 tane eksik kemiği. Abi bir tane burada. At şöyle içine. 2. Hop. 3. Hop. 4. Heh, tamam. Bu da 6. Tamam. Fazladan atayım mı bir iki tane daha? Evet, mezarı gömdük galiba. O zaman bitti, daha bir şey olmaması lazım. Çıkıp gidiyor muyuz? Buranın çıkış kapısı. Bu eve ne olmuş? Oğlum bu bizim evimizi mi küçültüyor? Ne yapıyor lan? Evi yemişler. Evin yarısı yok. Oo. Bak gözyaşları var. Hepsi anlamlı. Hepsi anlamlı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim rüyama girecek bunlar. Bunlar benim rüyama girecek. Hayır. Hayır. Allah'ım.
Korkunç. Korkunç şeyler oluyor. Ben bunlar rüyamda görecek bir gün sonra. Hala bu ortamda yatabiliyorsan yani imkanı yok ya. Böyle bir yerde var ya. Şu anda 1 milyon doları falan da attım mesela bak. Polis mi? Aç lan kapıyı. Jandarma geldi galiba.
Her yer kan içinde.
Vay dublaj oğlum. Türkçe dublaj olunca ne güzel bak. Ne oldu şimdi, büyü bozuldu mu? Öldük mü lan? Ne oldu? Her nefes ölümü tatacaktır. Bak çok güzel söyledi. Herkes bir gün toprağa geri dönecek. Evet. Toz oldu uçtu. Benim kendi şahsi fikrim. Bir daha güzeldi. En iyisi bir. Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor? Çok hızlı şekilde 10 ila 20 arasında tam 13. Bu gece tam 3'te uyan. Abi sıçtık. Alarm kurma, sadece iste. Oğlum nasıl bilebilir? Bak izlediysem Allah benim belamı versin. Yemin ediyorum izlemedim. 13 neden tuttum 13 size söyleyeyim mi? Doğum günüm 13'ünde diye. Nasıl olabilir oğlum? Hala şoktayım.
İblis bu yakalar seni korsan.
<laughs> Ya şimdi korkuyorduk. Bu şarkı ne Allah aşkına ya. Hocam yok mu level C5 falan? YouTube şu kanala abone olun ha.